Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Öncelikle bu akşamki hava şartları futbol adına son derece ideal ve bu mücadele için hepimiz sabırsızlanıyoruz. Hep birlikte güzel bir maç izleyeceğimizi düşünüyoruz. Ben spikeriniz Özkan Öztürk, meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla aramızda bulunuyor. Bu maçın ardından yükselmeyi garantileme sevincini yaşayabilirler. Bu büyük mücadele için herkes sabırsızlanıyor ve artık söz sahadaki kahramanlarda.
Evet, bu
Lewandowski gole çok yakın. Çerçeveyi bulabilecek mi? Süper bir kurtarış. Ceza sahasına gönderdi. Muhteşem bir zamanlamayla kilit pası kesti.
iyi savunma. Tehlikeyi gördü ve tam zamanında araya girdi.
Şut fırsatı. Maçın ilk golünü atma fırsatı ayağına kadar geldi ama kaçırdı.
İlk dakikalarda bu kadar net bir fırsat bulmuşken bunu atması lazımdı.
Dominguez. Dominguez. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Ve Fred topla buluşuyor. Nelson Semedo. Edson Alvarez. Edson Alvarez. Anderson Talisca. İrfan Can Eğribayat. Çağlar Söyüncü. Anderson Talisca. Bu tehlikeli pasın geçmesine müsaade etmiyor. Lewandowski. Lewandowski şutunu çekerse büyük tehlike. Anderson Talisca. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas. Fred topu kaptırıyor.
Seyircilerimizin dikkatine. Bulunan kulüp eşyalarını P B S kapılarından
Bu pasın hedefi Lewandowski. Hücumda desteğe gelen arkadaşları var.
Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Ve pozisyon fırsatını değerlendiremiyorlar. Lewandowski bu hücumu yönlendirmeye çalışıyor. Rakip takım tehlikenin büyümesini önlüyor ve topu kazanıyor. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Lewandowski topu alıyor. Giuliano. Rice. Rakibine yerinde bir müdahale yapıyor. Fred. Bir boşluk bulmak için sabırla pas yapıyorlar. Skorda eşitlik sürüyor. Tehlikeyi önlüyor.
En doğru anda araya girdi. Rakibin şutuna geçit vermedi.
Şimdi rakip ceza sahasına doğru ilerleme fırsatı buldular. Rakibin tehlikeli atağını keserek topu aldılar. Yusuf En-Nesyri. Hakemin düdüğüyle offside kararı geldi. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Yusuf En-Nesyri ve top ağlarda. Bu gol onları bir üst klasmana taşımaya yetebilir.
Evet Özkan, en azından skoru korumayı başarırlarsa klasman yükselmenin haklı sevincini doyasıya yaşayacaklar.
İrfan Can Eğribayat. İrfan Can Eğribayat. Nelson Semedo. Skriniar. Blades topu rakibe kaptırıyor. Şerki. Yusuf En-Nesyri. Ve yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Rice topu rakibe kaptırıyor.
Uygun durumda birkaç takım arkadaşı bulunuyor. Kerem Aktürkoğlu golü atacak mı? Ve kaleci kurtarıyor. Ve teknik direktör yedek kulübesinin görev alma zamanının geldiğini düşünüyor. Uzun bir top gönderiyor. Uzak mesafeli bir şut. Çok uzak bir mesafeden sert vurdu ama kaleye değil.
Şut şansını denemek istedi ama acaba hiç denemese miydi?
Giuliano. Maite Oroz. Giuliano için etkili bir pas olabilir. Top uzaklaştırıldı. Tehlike yaratabilecek bir pas. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Dördüncü hakemin tabelası bir dakikayı gösteriyor. Oosterwolde. Ve ilk yarının son düdüğü geliyor. Ve mücadelenin ikinci kırk beş dakikası başlıyor. Blades ilk kırk beş dakikada iyi bir performans sergiledi ve bir gol farklı önde. Fred. Oosterwolde. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu gol pozisyonunda. Ve top ağlarda. Bu golü yemelerine rağmen klasman yükselme iddiaları devam ediyor.
Evet Özkan, bu skor da onlar için yeterli ama maçın geri kalanında o kadar rahat olamayacaklar.
Bu top ağlara gidebilir. Kaleci topu uzandı ve üstten dışarı çeldi. Topu ceza sahasına gönderiyor. Ve tehlike geçiyor.
Çağlar Söyüncü.
Bak bomboş, görüyor musun? Modern futbol budur hacı.
Anderson Talisca. Ve bu topa müsaade etmiyor.
Şutu çok iyi sezdi ve harika bir zamanlamayla engellemeyi başardı.
Bak olaylara bak. Çizgide cambaz gibi geliyoruz.
Lake kanattan ilerleme fırsatı yakaladı. İleride bir baskıyla rakibi pasını
Kale! Joystick kırdı hacı rakip. Joystick kırdı. <laughs> Gol olurken çıktı eleman. <laughs>
Ama bu işte de üç.
Gol tabii tabii üç üç. üç oldu. Çıkarması güç oldu. sekize çıktık hacı, haberin olsun. Klasman atladık şu an. Bak sekizinci klasmana çıktık. Şimdi tebrikler, kutlamalar böyle. Bak şimdi görev yağdıracağım. Bir iki yağdıracak dedik bir tane. Yok ki.